Polat Çakır'a 2 milyon dolar vermek yerine altın alsaydı bugün kaç parası olurdu? Yıl 2003. Örgütü çökertmek için öncelikle Çakır'ın güvenini kazanması gereken Polat, en dar zamanında Çakır'ın elinden tutuyor.
Tuncay 2 milyon dolar istiyor. Şevko, Polat'ın kellesini ver 2 milyon dolar vereyim diyor.
Bende bir miktar para var. Sıkıntını halleder.
O zamanlar henüz 6-0 atılmamış. Dolar 1.6 milyon TL. Bugünkü parayla 1.6 TL. Yani Polat Çakır'a 3.2 milyon Türk lirası veriyor. Gram altınsa aynı dönemde 18 TL olduğundan Polat o parayla yaklaşık 177 kilogram altın alabilirmiş. Gram altının bugün 2238 TL olduğunu göz önünde bulundurursak, eğer Polat Çakır'a 2 milyon dolar vermek yerine altın alsaydı bugün 397 milyon Türk lirasına sahip olurdu diyebiliriz. Sonraki bölümü yorumlarda en çok istediğiniz karakter veya ünlüler üzerine yapacağım. Bir de videoyu beğenirseniz çok iyi olur.